on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen bu kilisede beş yüz kişilik bir cemaat ibadet edebilmektedir, edebilmekteymiş. Şu anda bu kilise boş olarak duruyor. Özel idareye ait olan bu kiliseye Akşehir Belediyesi yirmi beş yıllığına, Akşehir Belediyesi'ne yirmi beş yılına tahsil, tahsis edildi. Biz de bu kilisenin tahsisi karşılığında e, özel idareye bir ilkokul yapılmak için bir arsa istimlak ederek verdik. Bu burada öğretime devam eden Gazi Mustafa Kemal İlköğretim Okulu yeni binası bittiğinde taşındıktan sonra bu kilise ve müştemilatı hem kültür merkezi olarak kullanılacak hem de turizme açılacaktır. Ve şu anda kilisenin restorasyon projesi çizilmiş olup Konya Bölge Koruma Kurulu'ndan da geçirilmiştir. İnşallah çok yakın zamanda restorasyona başlayacak.